Selam arkadaşlar. Bugün biz Yayla'ya Manifest konserine gidiyoruz. Tabii ki de yine e, kişileri saymayacağım. Çünkü on iki mi on üç kişi var ve ben dün kendi tek başıma kurabiye yaptım. Birazdan onları koyacağım. Evet, valize. Şimdi bayağı bir bir şeyler aldım ben. Bir de size ilk önce bir tırnaklarımı göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bu süs. Ben yapıştırırım bunun üstüne. Bunlar da böyle sadeler. Şimdi aferin. Evet. Geldik. Yine rüzgarlarla gidiyoruz Marmaris'te. Neyse işte. Manifest. Evet. Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Yoldayız. Ve ben çok bağırdım. Böyle bir şey aldım. Çok saçma. Bir de ben bunu nerede kullanacağım?
Salaksın işte.
Makyaj malzemesi almadım. Ben bunu böyle bir şey olarak kullanacağım. Adını unuttum. Manifest ya. Money manifest, manifest. Birazdan denize gireceğiz ve hava kapkaraydı. Karanlıktı ama açtı. Çok görünmüyor olabilir. Ee, ve benim havaya alerjim var galiba.
Anne?
Evet. Hava kararınca karnım ağrıyor. Çok saçma. Şimdi önde miyiz biz arkalardan?
Biz onların arkasında.
Kıvılcımlarla.
Ark. Arkasındayım.
Arkada mıyız?
Ama onlar yavaş gitmiyorlar.
Annem yetişir onlara.
Oğlum yavaş gitmiyorlar, yetişiyorlar. Basıyorlar şu an bence. Yavaş gitmiyorlar, yetişiyor. Şeyi yeni geçtik dedim, bu köprü şeyini. Haftadan sonra. Ne o?
Aa, bu bozuldu. Bunu birazdan yine süreceğim. Bu bozuldu bak.
Ya çıkar bence onu.
İğrenç.
Aseton aldın mı?
Hayır.
Çıkar. İğrençler.
İğrençtir o. Süremiyorum çünkü ben oje sürümü özürlüsüyüm. Hadi ben bulutları bir şeye benzeteyim.
Ceylan tez, Ceylin tırnaklarına değişik bir şey. Vlog çekiyor.
Şimdi biz bir şeyle geldik.
Herkes vlog çekiyor.
Şimdi biz bir şeyle geldik.
Bize bu ikisi pro pro.
Umay mayoyla gelmiş.
Bakın. Bunlar sıfır takipçi kamerayla çekiyor. Biz ezikler olarak telefonla.
Evet ya. Evet. Umay e, iyi.
Hadi Ceylin kurabiyeni tatacağım.
Anne kurabiyem.
Merhaba.
Anne kurabiyem.
Ben
Kurabiyem. Nerede benim kurabiyem?
Tattın mı Ceylin bizim kurabiyeyi? Ceylin kurabiyeyi.
Şimdi kurabiyemden tadacak hepsi.
Misin şekilli şukulluydu.
Evet, tadıyorlar.
Şimdi Ceylin'in kurabiyesini deniyoruz.
Şimdi Ceylin'i yap.
Ceylan ve olasılığı var.
Hepimiz aynı, hepimiz aynı. Oo.
Harika.
Umarım biz bir tane yiyebiliriz istiyorsan.
Ellerine sağlık.
Biz annem yemesin. Şaka yaptım.
Tadı güzel. Güzel yaptı.
Eline sağlık. Şey diyor annem annem bile beğendi diyor.
Annem bile.
Dedim, annem beğenmiyor muydu? Şeyde Kıvılcım da diyor ki
Şu minna ben yiyeceğim.
Güzel.
benimkini beğenmedi annem.
Ya hadi yiyin.
Ben şu an yiyemem.
Ha nasıl?
Güzel ama çok katır bu ne?
Çok güzelmiş.
Hayır ben ısıramıyorum.
Şunu yiyin.
Ben kahve almaya gideceğim.
Sert oldu gibi.
Ceylin'inkini yiyorsun, benimkini yemiyorsun.
Yiyeceğim şimdi yiyeceğim.
Ben de tadına bakacağım.
Rüzgarını ye.
Yani.
Ay buna niye dans yarışıyoruz ki açın bir tane
Sertse yemem.
Biraz fazla pişmiş.
kıyamet.
Evet.
Biraz.
Aslında biliyor musun? İlk çıktığında daha güzeldi. Güzel ben tadına bakıyorum.
Güzel değil mi? Güzel güzel bu.
Dönüşte yapalım o zaman. Bilmiyorum ya.
Seninki de güzel.
Ben gitmeden.
Ama
Geldi bana.
Anne sen de bu.
ben çikolata sevmiyorum.
He.
Olmaz mı?
Tatile gidiyorum.
Ellerine sağlık.
İyi.
Bir de kahve güzel. Helal olsun. Şeyini içeceğiz kahve.
Şey, e, tattın mı kıvılcımların?
Güzel.
Hangisi?
İkisi de güzel.
Hadi birisi söyle.
İkisi de birbirinden kötü.
Alışverişi Migros'tan yapmayacağız mı? Nereden yapalım?
Hadi lütfen.
Şaka yaptım. İkisi de güzel. Ama ben kurabiye seven, yani çikolata seven bir insan değilim.
Çocukları aldık. Beş tane aldık.
Yalan.
Şu an hayır, ben ne zaman çikolata sevdim söyledim?
Her zaman.
Hayır.
Yalan söylüyorsun.
Şu an mesela canım tuzlu bir şey istiyor.
Laf soktu buna.
Ne?
Köpekler evde kalıyordu dedi.
Köpekler evde kalıyor diyor. Evet.
Nasıl yani? Anlamadım.
Köpekler evde kalıyordu dedi. Ayza'ya köpek dedi.
Laf soksalar.
Sen kendine bak ya.
Ay beti bile sokamıyorsun.
İnek.
İnek.
Yedim.
Ye.
Bana ver. doksan beş lira.
İki tane al.
Sen sor diye. Şu an doksan beş lirayla ne alabilirim?
Bekleyin arkadaşlar.
Bir tane hayır, bir tane Pandora tam bir de Pandora bileklik.
Şimdi biz e, moldan çıktık. Şimdi bir Keşan'da duracağız. Oradan sonra
Anne.
kırk dakika diyorum ben
e, kırk dakika. kırk dakika oraya mı kaldı?
Hı hı.
Keşan'a.
Ben yayla ediyorum.
Yani vardan.
He, o zaman yani kırk dakika sonra yaylada mola verdiğimizde görüşürüz. Var şimdi. He. Geçsin.
Sağına sola bakarak geçsene.
Şey var. Şakacı dondurmacı var ya.
He.
İşte ben onda şey yapmıştım. Gittiğimde. Bir kere daha geldim ben buraya. Ne yapıyorsun gerizekalı?
Nasıl? Hey, ya sağına soluna niye bakmıyorsunuz?
Tamam geliyoruz işte.
Onu, o beni kandırmıştı, ben onu kandırmıştım. Parayı salmıştım işte böyle. Alamadı. Sonra bana dedi ki bak orada ne var dedi. Ben de baktım elimden kaptı parayı.
Terli torbalamışsın.
Ay, gidiyoruz. Şimdi A V M'ye geldik biz.
Ne yapıyorsun?
Öyle. Dinleyin işte.
Güzel yerler var mı? Ay zor.
Bye bye.
Allah.
Param sende değil mi?
Anne.
Param şeyi koydum ya.
Herkes parasız.
Parasız gidiyoruz. Ay gözüme bir şey kaçtı.
Umayı almıştır belki. Çünkü özel olarak küçük aldık.
Şimdi bizim biz evde dördümüz tek kaldık. Annelerimiz bir yere gitti ve Umay da dahil.
Birazdan abla da gelecek.
Şimdi M C M oynuyoruz.
Sus bekle. Ayrıca dur.
C Şimdi biz evde dört kişi tekiz.
C dedin.
Doğruluk mu cesaretlik mi oynuyorduk?
Ya abi aynı anda çekme şunları ya.
Doğruluk mu cesaretlik mi oynuyorduk? Rüzgar cesaret dedi ve Ayza dedi ki burada çık ben maymunum o a, a diye bağır dedi. Şimdi onu yapacak.
Evet.
Bir dakika bir dakika. Çekiyor musunuz?
Evet şu an çekiyor.
<laughs>
Rüzgar senin hiç anksiyeten yok mu?
Anam bu ne?
Ay aklıma D diyor.
Ya tamam.
Oğlum Ceylin ya.
Harbi D, D demek yasak.
Hayır ya.
Hayır. Bugün herkes anksiyetesini yaptı.
Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum. Oradaki ablaya mı söyleyeyim?
Hayır istediğine.
Bak şuradaki abiye sor. Şu andaki abla.
Ne bileyim istediğine sor hadi.
E ben de gideyim oradan.
<laughs> Ay çok utanıyorum.
Abla bir şey soracağız.
Abla sakızınız var mı?
Var mı bir tane? Evet sakız abla.
<laughs> Teşekkürler. Ay çok utandım. <laughs> Ay çok utandım. Sakız mı diyor bir de. Kadın kavun yiyor.
Bu arada ilk ben sordum. Ceylin sormadı.